Evet, aldığım ürünleri deniyoruz. Biri bu. Şöyle gösteriyorum. Hem kapatıcı hem allık hem fondöten. Hemen deneyelim. İlk önce kapatıcısıyla başlamak istiyorum. Hemen fondötene geçelim. Fondöteni biraz böyle kaşık gibi yapmışlar. Bu iyi değil. Çok sıvı. Şöyle gösteriyorum. Gerçekten çok sıvı. Şöyle elimin üstüne hemen deniyorum. Fondöteni böyle. Bence gayet iyi. Göz makyajı yapmak istiyorum. Aynı ürünün allığını deniyorum. Lewis'in sabitleyici pudrasını deneyeyim. Göz kalemi. Nasıl dolduralım?